Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle 2020-2021 eğitim ve öğretim yılı sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Aralık ayı örnek sorularının matematik kısmını çözeceğiz. Birinci soruda arkadaşlar 50 katlı bir iş yerinin 2'den 10'a kadar numaralandırılmış 9 tane asansör varmış. Şimdi bu asansörler kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmamaktadır arkadaşlar. Bu kısma dikkat edeceğiz. Durmamaktadır. Örneğin örnek vermiş. 9 numara asansör kat numarası 9, 18, 27 ve 36'da durmuyormuş arkadaşlar. Onur ve Erdem diye iki arkadaş var. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından daha fazlaymış. Erdem'in çalıştığı katı vermiş arkadaşlar 30. Buna göre Onur'un çalıştığı kat numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar 30 kat numarası 30'da hangi asansörler durmaz? 2 durmaz, 3 durmaz, 6 durmaz, 5 durmaz, 10 durmaz arkadaşlar. Duranlar hangileri? 4 durur, 7 durur, 8 durur, 9 durur. Toplam kaç tane arkadaşlar? 4 tane asansör duruyormuş arkadaşlar. Şuraya bir 4 diye not alayım. Şimdi seçeneklerden hangisi olabilir arkadaşlar? Onur'un çalıştığı kadının kat numarasını soruyor. Şimdi 48 numaraya bakalım arkadaşlar. 2 durmaz, 3 durmaz, 4 durmaz, 6 durmaz, 8 durmaz arkadaşlar. Duranlar kaç tane arkadaşlar? 2. Toplam bu da 4 taneymiş arkadaşlar. 42'ye bakıyoruz. 42'de durmayanlar 2, 3, ondan sonra 6, 7 durmuyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz duranlar hangileri? Artı, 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 artı koy. Toplam 1, 2, 3, 4, 5 tane artı var. Bu 5 oldu arkadaşlar. Bakalım 36 kat numarası 36 olsaydı. 2 durmaz, 3 durmaz, 4 durmaz, 6 durmaz, 6 kere 6 36 ve 9 durmaz arkadaşlar. Duranlar hangileri? Artı koyduklarım. Toplam kaç tane arkadaşlar? Toplam 4 tane. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, 24 var bir de. 24, 2 durmaz, 3 durmaz, 4 durmaz, 6 durmaz, 8 durmaz. Duranlar hangileri arkadaşlar? Artı koyuyorum. Toplam 4 tane. Gördüğünüz gibi Onur'un çalıştığı katta orası, Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından daha fazladır diyor. Daha fazla olan 5 olan 42 arkadaşlar. Doğru cevap 5 şıkkı.
İkinci soruda bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimdeki bir iş yerine ait kat planı verilmiştir. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları gösterilmiş. Gördüğünüz gibi toplantı odası, kütüphane, yönetici odası, mutfak, çalışma ofisleri, arşiv, koridor gibi bilgiler verilmiş arkadaşlar. Şimdi bu her birinin bu şekilde gösterilen dikdörtgenin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıymış arkadaşlar. Şimdi buna göre planda alanları verilen arşiv ve mutfak bölümünün alanları toplamda en az kaç olur diyor arkadaşlar. En az dediği için olabildiğince birbirine yakın iki sayıyı alacağız. Şimdi arkadaşlar bir de ortak çarpanlar var. Şu kenarlar mesela bu kısa kenarı toplantı odasının kütüphane kısa kenarıyla arkadaşlar ortak çarpan. Şimdi ortak çarpanlar hangileri bu ikisinin arkadaşlar? 3. 21 3 kere 7. 24 3 kere 8 olduğu için burası 3 birim arkadaşlar. Burası 8 birim. Burası 7 birim arkadaşlar. 3 kere 7'den dolayı. Şimdi arkadaşlar yönetici odasına bakıyoruz. Yönetici odası 5 çarpı 6. Bu da 5 çarpı 7. Yani burası 5 birim ortak çarpan arkadaşlar. Aynı şekilde yukarıdaki gibi. Burası 5 birim. Burası 7 birim olur. Burası 6 birim olur. Şimdi koridora bakıyoruz arkadaşlar. Uzunluk kaç? 15'ten büyük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst kenarı. Burası da 13'ten büyük diyor. Şimdi 36, 13 ve 15'ten büyük hangi çarpana sahip arkadaşlar? 16 çarpı 2'ye sahip. Yani burası 2 birimdir. Burası 16 birimmiş. Şimdi burası 15 birim olduğuna göre arşiv odasının bu kenarı kaç oldu? 1 kaldı. Şimdi burası 13 olduğuna göre burada da 3 kaldı. Şimdi bize arşiv ve mutfak bölümlerinin alanları toplamını soruyor. Şimdi arşivin alanı arşiv 3 çarpı 1'den 3. Mutfak arkadaşlar 5 çarpı 3'ten 15 oldu. Toplamını soruyordu. 18. Doğru cevap B şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar 3. soruda asal sayının tanımından bahsetmiş. Bir de aralarında asal ne demek ondan bahsetmiş. Bu konuları bildiğinizi varsayarak çözüme geçiyorum. Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almış. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan ve aralarında asal. Bakın iki tane asal çarpan olacak ve bulduğu bu ikisinin çektiği dosya numaraları aralarında asal olacak. Şimdi buna göre bu iki klasörün etiket numaraları arasındaki fark en çok kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi iki tane asal çarpanı olanlara bakalım arkadaşlar. 11 zaten kendisi asal bir tane. 13 olmaz, o da asal sayı. 14 2 ve 7'nin çarpımı iki tane var. Şimdi arkadaşlar bir tanesini en küçük alacağım. Bir tanesini de olabildiğince en büyük alacağım. Onun için bütün hepsine bakmama gerek yok. Mesela buradan 2-3 tane baksam, buradan da bir o kadar baksam yeterli olacak. Şimdi bakalım arkadaşlar. 15 3 ile 5'in çarpımı olduğu için, 3 ile 5'in çarpımı olduğu için bu da 2 tane asal.
Evet, şimdilik burası yeterli olsun. 12, 14, 15 bunlardan birini seçmemiz yeterli olacak. <clears throat> Şimdi arkadaşlar 12 şimdi tekrardan iki tane olanlara bakalım arkadaşlar. Burası da 2, 5 üzeri 2 ile 2'nin çarpımı. Yani iki tane asal çarpanı var. 49 bir tane asal çarpanı var. 7'nin karesi. İki tane olanlara bakacaktık. Şimdi bu kaç arkadaşlar? 2 üzeri 2 üzeri 4 çarpı 3. Yani bu da 2 tane arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. 47 asal olmaz. 46 2 ile 23 2 tane. Bu olabilir. 45 3'ün karesi ile 5'in çarpımı. Bu da 2 tane asal çarpanı var. Şimdi 44 2'nin karesi 11. Bu da 2 tane arkadaşlar. 43 asal olmaz. 42 2 ile 21 olur. Bu kadar yeterli, fazla bile yazdık diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar 12'yi seçersek 12 50 ile arasında asal değil. 48 ile arasında asal değil. 46 ile arasında asal değil. Çünkü 2'ye bölünüyor ikisi de. Şimdi arkadaşlar 44 ile değil. 42 ile değil. O daha da gidiyor. Büyük ihtimalle bu olmayacak arkadaşlar. Çünkü nedir? Bunun 42 olsa bile 30 olacaktı. Yani çok seçeneklerde 31'den başlıyor. Demek ki sayımız 14 arkadaşlar. Şimdi 14 ile 50 aralarında asal mı arkadaşlar? Değil. 48'e bakıyoruz. İkisi de 2'ye bölünüyor. Değil. 46'ya bakıyoruz. 2'ye bölünüyor. Değil. 45'e bakıyoruz arkadaşlar. 14, 45. İkisi aralarında asal. İkişer tane var. Bu olabilir. Yani 45 eksi 45 eksi 14 31. Bu olabilir. Bunu not edelim arkadaşlar. Şimdi bakalım 15'e bakalım. Eğer 15'te bundan azsa 31'den daha fazla bulabiliyorsak onu seçeriz. Eğer o da 2 gibi daha azsa bu bırakacağız ve 31 diyeceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar. 14'e baktık. 15, 5, ikisi de 5'e bölünüyor. Aralarında asal değil. İkisi 3'e bölünüyor. Aralarında asal değil. Şimdi 46, 46, 2, 15 ortak böleni yok. Bu da 31 oldu arkadaşlar. Demek ki doğru cevap D şıkkı 31 olacak arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü soruda A ve B ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır diye bilgi vermiş. Bu markette ayçiçek yağlarının birer şişeleri TL cinsinde satış fiyatları birbirine eşit ve tam sayıymış arkadaşlar. Bu bilgi önemli. Bu marketin bir tarihte yani 05.10.2020 tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir 252 lira. B marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir 198 liraymış. Bu markette bu tarihte B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre daha fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar A marka ayçiçek yağından A tane, B marka ayçiçek yağından da B tane satılmış olsun. Şimdi satış fiyatları ikisinin eşit ve tam sayıymış arkadaşlar.
X dedim ben bunlara da. Şimdi A'dan elde ettiği gelir kaç arkadaşlar? A çarpı X eşittir 252. B'den elde ettiği gelir B çarpı X eşittir 198. Şimdi arkadaşlar burada dikkatini çekiyor mu? Yani A zaten tam sayı, yani şişe sayısı. X de satış fiyatı tam sayı bilgi verilmiş. Şimdi 252 ve 198'i tam bölen sayıymış. Yani buradan EBOB'unu bulacağını anlıyoruz. Şimdi 252 ile 198'in EBOB'unu bulalım arkadaşlar. 2, 126, bu 99. 2'ye bölünür. Şimdi EBOB'unu bulacağımız için bunu yuvarlak için alıyorum. 2'ye bölüyoruz. 63. 2'ye bölünmez. 99. 3'e bölüyoruz. 21. 33. Şimdi 3'ü yuvarlak için alıyorum. İkisi gene 3'e bölünüyor arkadaşlar. 7, 11, 3 yuvarlak için aldım arkadaşlar. 7'ye böldük. 1, 11, 11'e böldük. 1 oldu. Şimdi bunların ikisinde en büyük ortak bölünü arkadaşlar 9, 18'miş. Şimdi 18 liraymış satış fiyatı. Neden? Çünkü bu x'i ne kadar büyütürsek A ve B o kadar küçülecek. O yüzden EBOB'unu aldık. Şimdi buna göre arkadaşlar kaç tane A'dan satılmış? A satış kaç tane? 252'ye 18'e böleceğiz arkadaşlar. Şimdi 252 18'e bölünürse kaç kalır arkadaşlar? 252'yi 18'e bölüyoruz. Bir defa var. 18, 7, 72, 4 defa var. A'dan 14 taneymiş arkadaşlar. B'den bakıyoruz. B'de 198'i 18'e böleceğiz. 198'i 18'e bölersek arkadaşlar bölü 18 bir defa var. 1, 11 oldu arkadaşlar. 11. Şimdi arkadaşlar B marka ayçiçek yağından 2 litreydi arkadaşlar. Şimdi kaç litre satılmış? 2 çarpı 11, 22 litre. A marka ayçiçek yağından ne kadar satılmış arkadaşlar? 1,5 çarpı 14. 2'yi buradan alırım. 3. 3 çarpı 7. Buradan da 21 litre satılmış. En az kaç litre daha fazladır demişti. Buna göre x'in farkı 22 eksi 21 1 olacak. Doğru cevap 5 şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar 5. soruda asal sayının tanımı verilmiş. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır demiş. Hafta içi. Dikkatini çekiyorum. Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiştir. Canan öğretmen bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşittir. Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar Asal çarpanlara bakalım. Önce asal sayıları bir kere bir işaretleyelim arkadaşlar. Hafta içi olan. İşaretleyelim. Bunların hepsi 1 olacak arkadaşlar. 1 saat ders işlemiş buralarda. 23, 29. Şimdi bunlar hepsi 1 saat arkadaşlar. Şimdi buradaki asal çarpan 2 üzeri 2'den bir tane var arkadaşlar. 1 saatte buradan. 2 üzeri 3'ten bir tane buradan. 3 üzeri 2 arkadaşlar bir tane asal çarpanı var. 2 çarpı 5 2 tane asal çarpanı var. 14 2 çarpı 7 2 tane asal çarpanı var. 15 3 çarpı 5 2 tane asal çarpanı var. Bu 2 üzeri 4 bir tane asal çarpanı var. 18 3 üzeri 2 çarpı 2 yani 2 tane asal çarpanı var. 3 çarpı 7 2 tane asal çarpanı var. 2 çarpı 11 2 tane asal çarpanı var. 24 arkadaşlar 3 çarpı 2 üzeri 3'tür. Yani 2 tane asal çarpanı var. Bu 5 üzeri 2'dir 25. Bir tane asal çarpanı var. 28 2 üzeri 2 çarpı 7'dir. Yani 4 çarpı 7. Buradan bunu da 2 saat, buradan da 2 tane asal çarpanı var. 2 saat ders vermiş. 30 nedir arkadaşlar? 2, 3 ve 5. Şin çarpımı yani 6 çarpı 5. Bunun da 3 saat ders işlemiş burada da. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Şu asal sayılar. Şimdi 1 asal sayı tanımına uymuyor. O yüzden burada ders yokmuş arkadaşlar. Şimdi buna göre hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 13, 14, 15, 17, 19, 21, 22, 24, 25, 27, 28, 31 arkadaşlar. Toplam 31 saat ders işlemiş. Arkadaşlar 6. soruda iki tane yay var arkadaşlar. Başlangıçtaki yük asılmadan ki uzunlukları verilmiş. Ondan sonra da birer yük asılmış. İkinci yayın uzama miktarı veriliyor ama belli bir şarta bağlanmış. Şimdi birinci yaydaki uzama miktarıyla aralarında asal olacakmış ikinci yaydaki uzama miktarı. Şimdi bakalım arkadaşlar, birinci yay 25'ten, burası 25 olsun arkadaşlar, 20 santimetre uzamış. Şimdi arkadaşlar ikinci yay kaçtı? 35'ti arkadaşlar. Şimdi seçeneklere bakıyoruz. 60 olursa arkadaşlar 25 uzamış olur. 25 ile 20 aralarında asal değil. Çünkü ne diyor? Uzamaların santimetre cinsinden değeri aralarında iki doğal sayıymış arkadaşlar. Şimdi buna göre A şıkkı olmadı. Çünkü 20 ile 25 aralarında asal değil. İkisi de 5'e bölünüyor.
Şimdi 61'e bakıyoruz arkadaşlar. 26 santimetre kalır uzama miktarı. 26'da ikisi de 20 ile 26 2'ye bölündüğü için aralarında asal olmaz. Şimdi 65 olursa arkadaşlar 30 santimetre uzamış olur. 20 ile 30 aralarında asal değil. İkisi de hem 10'a hem 5'e bölünüyor. 68'e bakıyoruz. 33 santimetre kalıyor geriye. 33 3 ile 11'dir çarpanları. Bu da bunda 3 ve 11 yok. Yani ortak bölenler olmadığı için aralarında asal olacaktır. Doğru yanıt D şıkkı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar 7. soruda iki tane eşit uzunlukta raf varmış. Bu raflara lastikler ve jantlar diziliyormuş. Şimdi lastiklerin çapı 90 cm, jantların çapı 60 santimetreymiş. Ve bir bilgi vermiş. Rafların uzunluğu 1000 metreden azmış. Diğer birimler santimetre olduğu için 1000'i de santimetreye çeviriyorum ben arkadaşlar. Ondan sonra soru şu: lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır diyor. Bunun için ekokuna bakıp katlarına bakmamız lazım. 1000'i geçmeyen ama en büyük sayıyı alalım ki rafın uzunluğu olsun. Buna göre daha çok lastik ve daha çok jant yerleştirmiş olalım. Bu sayede de fark en çok olacaktır. Şimdi hemen 90 ile 60'ın ekokuna bakalım arkadaşlar. 2'ye böldüğümüz zaman 45, burası 30, 2'ye böldüğümüz zaman 15, 45, 3'e böldüğümüz zaman 5, 15, 3'e böldüğümüz zaman 5, 5, 5'e böldüğümüz zaman 1, 1. Şimdi arkadaşlar şu ikisinin çarpımı ben böyle yapıyorum. 10'u bulduğum zaman önce onları çarpıyorum. Şimdi bu 3, 3, 9, 18 çarpı 10, 180'miş. Yani ekok 90 ve 60 eşittir 180'miş arkadaşlar. Şimdi fark en çok olsun dediği için şimdi bunu 1000'e doğru büyütelim. Katlarını alalım ve 1000'e en yakın olan sayıyı da rafın uzunluğu olarak alalım. Şimdi katlarını yazıyorum arkadaşlar. 360, 540, 180 eklersek 720, 180 ekledik 900, 180 ekledik 1080. Ama ne demişti arkadaşlar? 1000 metre, 1000 santimetreden az demişti. Bunu alamayız. Yani bulduk. 900 santimetreymiş rafın genişliği. Şimdi buradan kaç tane lastik sığdığına bakalım arkadaşlar. 900 bölü çapını biliyoruz. 90. Toplam 10 tane lastik sığıyormuş arkadaşlar. Jantlara bakıyoruz. 900 bölü çapına böldüğümüz zaman 60. O da eşittir 15 oluyor arkadaşlar. İkisi arasındaki fark kaçtır? 5. En çok 5 olur arkadaşlar. Doğru cevap 5. Arkadaşlar 8. soruda aralarında asal sayıların tanımı yapılmış. 9 eşkarede oluşan bir tablo verilmiş. Tablo sarı, mavi ve kırmızıya boyanmış.
Sarıya da sayılar koymuş. Buna göre kırmızıya ne yazabiliriz demiş. Mavi ve kırmızıya belli kurallar dahilinde sayılar yazılabiliyor. Maviye nasıl yazacağımıza bakalım. Mavi renkli karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal ve iki tane asal çarpan olan en küçük doğal sayıyı yerleştirecekmiş arkadaşlar. Şimdi not olsun diye bir asal sayılar 3, 5, 7, 11, 13, 17 bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi 32 2 üzeri 5 arkadaşlar. 45 3 üzeri 2 çarpı 5 yani 9 çarpı 5. 66 6 çarpı 16'dan 2 3 11'in çarpımı. 91 de 7 ile 13'ün çarpımı arkadaşlar. Şimdi asal sayılardan 2, 3, 5 kullanılmış arkadaşlar. 2, 3, 5 kullanılmış. O zaman en küçük yazacağımız doğal sayı 7 çarpı 11 arkadaşlar. Yani 77'yi yazabiliriz. Şimdi geliyoruz buna 2, 2, 3 ve 11 kullanılmış. 2, 3 ve 11 kullanılmış. 5 çarpı 7 yani 35 kullanabilirim. Şimdi 45 ile 91'e bakalım arkadaşlar. 3, 5, 3, 5, 3, 5, 7 ve 13 kullanılmış. 3, 5, 7, 13, 11 ile 2 kalmış arkadaşlar. Yani 22. Ondan sonra 66 ile 91'e bakalım. 2, 3, 2, 3, 11 kullanılmış. 7 ile 13'te kullanılmış arkadaşlar. Geriye ne kalmış? 5 ile 17 kalmış arkadaşlar. 5 ile 17'nin çarpımı kaçtır? 85'tir arkadaşlar. Şimdi bu sayıları toplayalım. Çünkü kırmızı renkli kare ise mavi karelerde yazılan doğal sayıların toplamı yazılacaktır demiş arkadaşlar. 77, 35, 22 ve 85 sayılarımız var. Bunları toplayalım. Bu da kırmızı kareye yazılacak sayıdır. 12, 14, 19. Elde var 1, 8 oldu. 11, 13, 21 arkadaşlar. 219'dur sayımız. Doğru yanıt A şıkkıdır. Arkadaşlar 9. soruda bir şekerleme fabrikasında aşağıda verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretilmektedir denilmiş. Üretilen bu şekerlemeler arasında rastgele olarak seçilen 5 tanesi aşağıdaki gibi paketlenip satılmaktadır diyor. Şimdi bu paketlerin her birinin etiket numarası satış fiyatları içerisinde şekerleme çeşidine göre hesaplanıyormuş. Bu paket içerisinde şekerlemenin ürün kodları çarpılarak etiket numarası, birim fiyatı toplanarak ise satış fiyatı hesaplanıyormuş. Birim kodları ve birim fiyatları da bu tabloda verilmiş arkadaşlar. Bir de örnek vermiş. Şimdi etiket numarasını vermiş. 270 ve 300 olan iki paketin satış fiyatlarının toplamını soruyor arkadaşlar. Şimdi bunları Asal çarpanlarını ayırmamız gerekiyor. 200 şöyle ayırmaya çalışayım. 9 çarpı 30 mesela 270. Bunu nasıl yazabilirim? Başka 27 çarpı 10. Ondan sonra 27 çarpı 2 çarpı 5 şeklinde yazabilirim. Yani ne oldu arkadaşlar? 2 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5 oldu. Yani buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Bunların üstleri 1, 1. Paketler gördüğünüz gibi 5'liydi. Yani ürün kodu 2 olandan, ürün kodu 2 olan hangisi arkadaşlar? Şeker. Şekerden kaç tane var? Kutuda bir tane var. Şimdi bu fiyatı neymiş bir tanesinin? 1 TL. Ürün kodu 3 olandan 3 tane varmış. 3 üzeri 3 arkadaşlar. 3 tane demek. Şimdi buradan 3 çarpı 3 9 lira da buradan geldi. Ürün kodu 5 olan lokumdansa 5 üzeri 1 olduğu için bir tane varmış. O da artı 2'ymiş arkadaşlar. 10, 12 TL'ymiş bunun fiyatı. Ürün kodu etiket numarası 270 olan. Şimdi 300'e bakalım arkadaşlar. Aynı şekilde 3 çarpı 10'un karesi derim 300'e. 10'un karesinde 3 çarpı 2 üzeri 2, 5 üzeri 2 şeklinde yazarım. Gördüğünüz gibi gene 5 tane konulmuş oldu. Şimdi ürün kodu 3 olandan bir tane varmış arkadaşlar. Çikolatadan bir tane 3 lira. Ondan sonra ürün kodu 2 olandan 2 tane varmış arkadaşlar. Yani 2 lira. Ürün kodu 5 olandan 2 tane varmış arkadaşlar. Yani 2 tane 2 4 lira olacak. Yani bu ne oldu arkadaşlar? Toplam 5, 9 oldu arkadaşlar. Şimdi birisi ürün kodu etiket numarası 270 olan 12 liraya, 300 olan 9 liraya satılıyormuş. Şimdi soru iki paketin satış fiyatlarının toplamı soruluyor arkadaşlar. 12 ile 9'un toplamı 21'dir. Doğru yanıt A şıkkıdır. Arkadaşlar 10. soruda bir teknoloji mağazasında satan iki farklı cep telefonu Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet ve satış fiyatları verilmiş tabloda. A marka telefonun maliyeti 4800 lira, satış fiyatı 1200 lira, 600 lira, karımız 1200 lira. B marka telefonun satış fiyatı 5200, satış fiyatı 6700 lira, karımız her telefonda 1500 lira arkadaşlar. Ondan sonra bu mağazanın Ekim ayı boyunca A marka cep telefonu satışından elde ettiği kar, B marka cep telefonu satışından elde ettiği kar toplam kara eşitmiş arkadaşlar. Yani ikisinden de karlar eşitmiş. Şimdi bundan A marka telefondan A tane satılmış olsun. B marka telefondan da B tane satılmış olsun arkadaşlar. Soruda diyor ki Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka telefonların toplam sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar karı bize bir bilgi vermiş. Tamam mı? Ondan sonra karlar eşitmiş. 1200 çarpı A Bu kar oluyor çünkü A tane satarsa bir tanesinden 1200 ise A tane de 1200 A kar olur. Aynı şekilde B'den toplam karı da 1500 B'ymiş arkadaşlar. Şimdi A'nın B'ye oranı ne olmuş olur burada arkadaşlar? 1500 bölü 1200. Şimdi A ve B marka telefonların toplamın sayısının en az olabilmesi arkadaşlar bunu sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştirmemiz gerekiyor. Şimdi A bölü B eşittir. Bir kere iki sıfırları götürelim arkadaşlar. 15 bölü 12 olacak. Şimdi bu ikisi kaça sadeleşiyor arkadaşlar? 3'e sadeleşiyor. Burası kaç kalıyor? 5. Burası kaç kalıyor arkadaşlar? 5 ve 4 oldu. Yani burada daha fazla sadeleşmiyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz A'ya 5 dersek 5 ile çarpınca 6000. Buna 4 dersek B'ye 4 çarpı 1500 6000. Yani bizden de en az dediği için toplam en az kaç tane satılmış dediği için 5 ve 4 şeklinde alacağız. Yani toplam 9 tanedir. Doğru yanıt C şıkkıdır.